Hepinize merhaba arkadaşlar, Usta Patenci kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, bu benim bir ikinci bildiri videom. E, birinci bildiri videomu sildim çünkü çok kötüydü, kalitesi falan kötü olduğunu düşündüm. O yüzden o videoyu sildim. E, bu videoda sizlere ikinci paten videomun ne olduğunu söyleyeceğim. Ve birkaç bildiri vereceğim. E, yeni bir kamera almayı düşünüyorum. Ve ben bir kanal daha açacağım. Bu kanalda e, Usta Oyuncu olacak adı. Ya da Usta Gamer da yok ya. Artık İngilizce adlar çok şey oldu. Eski oldu yani, çok bayağı herkes kullanıyor. Ben Usta Oyuncu diye yeni bir kanal açacağım. Ee, bu kanalda da sizlere oyun videoları çekeceğim. Yeni bilgisayar aldım. Ee, bu kanalda sizlere oyun videosu çekeceğim. Ee, ne tarz oyun videosu çekmemi de e, o kanalın bildirisini verdiğim gün şey yaparım. Altına yazarsınız, ben de o videoyu çekerim. Ee, o kanalı açmadan önce size bir şey daha söyleyeceğim. Ee, ikinci paten videom paten sürmeyi öğretme videosu olacak. Birinci paten videomda e, şey olmuştu. Kanalın E O S yetmiş T ile geri slalom nasıl yapılır onu öğretmiştim.
Daha ne kadar ters yönde gideceksin? Dur lan şurada artık.
Eminim e, sizlere güzel bir video sunmuşumdur.
Yeter, öldüreceğim beni. Lan yavaş lan, yavaş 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 yavaş.
Kaliteli bir video sunmuşumdur. Bütün videolarda zaten böyle olacak. Daha da kaliteyi yükseltmeye çalışırsam yükselteceğim.
Ya kardeş ben şimdi tam olarak
Arkadaşlar abone olup beğenmeyi ve en önemlisi yorum atmayı ve beğenmeyi ve abone olmayı ve yorum atmayı hepsini birden unutmayın ya.
Sonra da ben zannettim başkasına verdim ha. Bir de para verecek yok ki zaten ya. Ne verecek?
Bay bay.